Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.